Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
İsmim Gökçe Erdil, yirmi beş yaşındayım. Ee, sağ elimde bir damar yumaklanması sorunu vardı. İlk gittiğim doktor, e, çok endişelendirmişti beni. Bu iki parmağımı, baş parmağımı ve işaret parmağımı kaybedebileceğimi söylemişti.
Audio Jungle.
Öyle olunca da çok, e, endişelenerek böyle, e, alanında en iyisini bulmak istedik. E, daha sonra birçok referans, e, aldığımız için, e, Burçak Hoca'yı bulduk. Onunla görüşmek istedik. Dün üçüncü operasyonumuzu yaptık. E, çok, yani ilk operasyondan sonra da gerçekten, e, ağrım çok azaldı. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, hem Burçak Hoca hem ekibi hem hastanedeki hemşireler, herkes çok, e, pozitif, çok ilgiliydi. O yüzden böyle çok stresli olduğum bir süreçti ama e, onların sayesinde gerçekten çok böyle sakin ve rahat geçirdim. Ve Samsun'da ilk başta bu, e, hastalığımı göstermiştik. Orada, e, çok endişelenmiştim. Babam da doktor olduğu için, e, doktor arkadaşlarına ve çevresine sordu. Herkes, e, Burçak Hoca'yı tavsiye ettiği için ve onun alanında en iyisi olduğunu söylediği için, e, çok böyle güvenerek, e, buraya geldik. Rahatsızlığım sağ elimdeydi. E, ben de, e, çok fazla işte yazı yazıyorum, bilgisayar kullanıyorum işim gereği ve bu benim, e, günlük hayatımı çok etkiliyordu. E, çok ağrı yaptığı için uzun süre, e, iş yapamıyordum ve ara vermek durumunda kalıyordum. E, operasyondan sonra direkt birinci haftadan itibaren, yani o ameliyat sonrası ağrılarım geçtikten sonra, e, çok, e, rahat bir şekilde artık elimi kullanmaya başladım. Her türlü aktiviteyi yapabiliyor oldum ve bir hafta içinde bunun gerçekleşmesi beni de çok şaşırttı. İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi'nde üç anjiyo oldum. E, her birinde de, e, hem tüm personelin, işte hemşirelerin, zaten ameliyat ekibinin, herkesin, e, tavrı çok iyiydi, çok ilgiliydi. E, dolayısıyla hiç böyle hastanedeymişim gibi hissetmedim. E, herkese de o yüzden çok teşekkür ediyorum. Bütün hani, kat görevlilerinden ameliyathane ekibine kadar. Herkes çok pozitif ve ilgili olduğu için benim de tüm, e, stresim, e, azalmıştı, geçmişti. E, bayağı, e, güzel bir deneyim yaşadım. Yani burada olabilecek en iyisiydi.
Gökçe bize yine elinde damar yumağı nedeniyle başvuran hastalardan bir tanesi. Başka bir merkezde Gökçe'ye elini, parmaklarını kaybedebileceği yönünde ciddi uyarılar yapılmış. Bizde de tabii ki bu risk mevcuttu. Fakat kendisi çok başarılı bir operasyon geçirdi. İki seansta yaklaşık o damar yumağının tamamını kapattık ve işlevsiz hale getirdik ve herhangi bir komplikasyon da yaşamadı. Bu tür hastalarda parmak, el gibi uzuv kayıpları yaşayabileceklerinden dolayı çok güvenli işlemlerin yapılması çok kritik. Tecrübeli merkezlerde bu vakalar kolaylıkla kapalı anjiyografik yöntemlerle tedavi edilebilip hastaya ömrü boyunca konforlu bir hayat sunulabilir.
Audio Jungle.